Yellehçi zengine köpeklik eder yellehçiler. Önlerine atılan kemik parçalarıyla beslenir. Onun bunun köpekliğini yapar yellehçi. Ve toplumun bu hale gelmesinin sebebi yabancılar yalaka derler. Şanlıurfa dilinde bizler yellehçi deriz, yellehçi. Toplumun bu hale gelmesinin sebebi bu yellehçilerin yüzünden. Urfalıların bu mana dolu kelimesi kibarca yağcı diye söylense anlamını yitirir. Bunlara yalaka değil yellehçi diyeceksin. Oğlunu kızını işe koymak için birilerinin önünde iki büklüm olur yellehçi. Anasını, babasını, kardeşini, arkadaşını bir çırpıda satar. Ve yellehçiliğin, bu hastalığın çaresi de yoktur. Ve bu yellehçiliğin okulu da yoktur. Ama diplomalı mezunu çoktur. Bizim Urfa'da üç türlü insan var kardeşlerim. Yellehçi, zellahçı ve tellahçı. Yellehçiyi anlattık, yalaka demek. Peki tellahçı nedir? Tellahçı yabancıların dediği şekliyle tellah derler. Biz Urfalıların dilinde tellahçı deriz onlara. Hamamda adam yıkar tellahçı, kese yapar tellahçı, göbek taşına yatırır masaj eder tellahçı. Tellahçilerin konumuzla alakası yoktur. Kafiyeye uyduğu için söyleriz aziz kardeşlerim. Ama zellahçiler, ah o zellahçiler yok mu? Onlar yellahçilerden de beter. Zellahçı yani yabancıların dediği şekliyle sahtekar, düzenbaz, rüşvetçi, hırsız demek. Oynak demek, dönek demek, fır döndü demek, yalancı demek. Biz bunlara Urfa dilinde zellahçı diyoruz, zellahçı. Urfalıların bu mana dolu kelimesi kibarca yalancı, sahtekar, dönek, rüşvetçi, hırsız diye söylense anlamını yitirir. Bunlara sahtekar, yalancı, hırsız değil zellahçı diyeceksin. Ve bu zellahçiliğin hastalığının da çaresi yoktur. Ve zellahçiliğin okulu da yoktur. Ama diplomalı mezunu çoktur.
Bizim Urfalı Temel'e sormuşlar. Cuma günleri esnafın malı mülkü kapıda neden çalınmıyor? Temel demiş ki, bütün hırkızlar camide de ondan demiş. Evet, bu fıkrayı anlattığım için de hakkınızı helal edin. Ama bu yellahçiler ve zellahçiler yüzünden en büyük zararı da camilerimiz gördü, imamlarımız gördü. Bu zellahçiler var ya kardeşlerim, senden benden çok namaz kılar, senden bizden iyi Kur'an okur, senden bizden çok oruç tutar. O namazlar, o okunan Kur'anlar ve o oruçlar ahirette yüzlerine vurulacak o zellahçının. Namaz kılar görünsünler diye, oruç tutar desinler diye, hacca gider selfie çekilsinler diye. Evet, Allah'a inanıyor gibi görünür zellahçı. Allah'tan korkuyor gibi görünür ama reisinden korktuğu kadar Allah'tan korkmaz o zellahçı. Dediği gibi Allah'tan korksa bu kadar insana zulmetmez, hapislere atıp çoluk çocuğu aç sefil bırakmaz bu zellahçı. Ezan der zellahçı, Kur'an der zellahçı, bayrak der, vatan der, millet der zellahçı. Ama ne kadar kutsal varsa menfaati için kullanır zellahçı. Allah'tan başkasının önünde egilmeyiz der ama gücü karşısında egilir, menfaati karşısında egilir, paranın karşısında egilir. Egile egile sırtında kambur olmuş, sırtında deve hörgücüyle gezer zellahçı. Ama kimsenin önünde egilmem der. Ve maalesef hala deve kamburu sırtında gezen bu zellahçilerin peşinden gidiyor insanlar. Ruhu yoktur, vicdanı yoktur. Partisinin dediği olur, il başkanının dediği olur, cami imamının dediği olur. Evet, bu zellahçilerin imamları bile var aziz kardeşlerim. Cuma namazlarında parti başkanı gibi konuşur bu zellahçı imamlar. Namaz kılmayanları döveceksin der. Başı açıklar cehenneme odun taşıyor der. Aklı fikri kadınların giyiminde kuşamındadır. Her şeyi apış arasından ibaret görür zellahçı. Kadınlar açık saçık giyiniyor, cehennemde yanacaklar der. Ama kendi Kur'an kursunda tecavüz edilen çocuklara ses etmez bu zellahçiler. Bir kerecikten ne olur der. Kendi rızasıyla oldu der. Şeytana uydum, Allah affetsin der. İşte toplumun bu hale gelmesinin sebebi bu zellahçı imamlar yüzündendir.
İmam dediğin reis dinlemez, müftü dinlemez, milletvekili dinlemez, Diyanet İşleri Başkanı dinlemez. Çünkü imamın bir tane Allah'ı vardır, o da Allah Celle Celaluhu'dur. Ama bu zellahçı imamların haşa 3-5 tane Allah'ı var. Rabbim bizleri yellahçı ve zellahçıların şerrinden muhafaza buyursun inşallah.